Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz Sirkeci Marmaray İstasyonu'ndayız. Sosyal mesafe denen hiçbir şey yok. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu an çalışmıyor. Görmüş olduğunuz herkes şu anda risk altında. Resmen ölüme yolculuk gibi bir yolculuk var şu anda. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet sevgili arkadaşlar.
Yalan haber yapmakta.
Görüyorsunuz. Hala insanlar burada üst üste gitmiş durumda. Bakın hiç sosyal mesafe denen bir şey yok şu anda. Ne kadar tehlikeli bir durumda olduğumuzu ve belediyeciliği bu kadar kötü yapan, bu kadar kötü yöneten bir yönetimin içerisinde olduğumuzu şu anda görüyorsunuz.
Bunlara Gebze'ye kadar gidiyor mu ya?
Yaklaşık 1,5 dakikadır yürüyorum. İnsanları üst üste görüyorsunuz. Hala devam. Evet, yaklaşık 20 dakikadır insanlar bu şekilde burada üst üste girmiş durumda. İnsanlara bakabilirsiniz.
Çekin ya, vallahi çekin ya. Sosyal mesafe diyorlar, yayınlayın ya.
Evet, kesinlikle. Görüyorsunuz sosyal mesafe. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin nasıl çalıştığını görüyorsunuz şu anda. Sosyal mesafe namına daha da yoruldum. Şu anda gitmek istemiyorum. İşte İstanbul'un hali.